Merhabalar arkadaşlar, bugünkü dersimizde de enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri anlatıyorum. Bir önceki dersimizde enzimler konusuna giriş yapmıştık. Enzimlerin yapısından ve genel özelliklerinden bahsetmiştim. Eğer önceki videomuzu izlemediyseniz enzimler bir videomuzu izleyip ardından bu konuyla devam ederseniz konuyu anlamanız açısından, konu bütünlüğü açısından daha iyi olacaktır. Bugünkü dersimize başlayalım. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörler. Nedir bu faktörler? Bir bütünsel olarak görelim önce. Sıcaklık, pH, su miktarı, enzim substrat yoğunluğu, substrat yüzey alanı, aktivatör ve inhibitör maddelerin etkisi. Bütün bunlar enzimin çalışması üzerinde etkilidir. Burada görmüş olduğunuz her bir başlığı tek tek detaylı olarak ele alacağız. İlk olarak sıcaklıkla başlıyoruz. Neden sıcaklık enzim çalışması için bu kadar önemli? Enzimler protein yapılı olduklarından dolayı ortamın sıcaklık değişimlerinden etkilenirler diyoruz. Gerek basit enzim, gerekse bileşik enzim olsun arkadaşlar. Ne yapıda? Protein yapıda. Bileşik enzimin protein kısmı vardı. Apoenzim demiştik. Basit enzim zaten proteinden oluşuyordu. Dolayısıyla yapısı protein olduğu için proteinler nasıl ki yüksek sıcaklıklarda denatüre oluyorsa, sıcaklıktan etkileniyorsa enzimler de aynı şekilde sıcaklık değişimlerinden etkileniyor. Çok yüksek sıcaklıklarda da çalışmıyor, çok düşük sıcaklıklarda da çalışmıyor. Enzimlerin en iyi aktivite gösterdiği sıcaklık değerine optimum sıcaklık ya da ideal sıcaklık diyoruz. Yani optimum sıcaklık enzimin en iyi aktivite gösterdiği sıcaklık değeri. Bu optimum sıcaklık için arkadaşlar net bir sayı veremiyoruz aslında. Çünkü canlılarda, canlılar değiştikçe farklı canlılarda optimum sıcaklık değeri de değişkenlik gösterebiliyor. İnsan için bakacak olursak diyoruz ki optimum sıcaklık değeri insanlarda otuz yedi derece civarındadır. Enzimler düşük sıcaklığın olduğu ortamlarda inaktif durumdadır. Yani aktif değil, yani çalışmıyor. Ancak biz ortamın sıcaklığını uygun koşullara getirirse, getirirsek ne olur? Tekrar aktivite kazanır ve çalışmaya başlar. Bakın ortam sıcaklığı düşük. Enzimin istediği seviyede değil, optimum seviyeye gelmemiş. Ama biz bu sıcaklığı arttırırsak, optimum seviyeye yaklaştıkça ne olacak? Bu aktivite, bu tepkime hızlanacak. Fakat tersine baktığımızda, yani Sıcaklığın aşırı yükseldiği, enzim aktivitesinin durduğu durumlarda biz sıcaklığı tekrar düşürsek bile yüksek sıcaklıkta enzimler denatüre olduğu için ne yapıyor? Tekrar çalışmaya devam edemiyor. Burada bahsettiğimiz durumu şuradaki grafik üzerinde gösterelim. Bakın burada tepkime hızı sıcaklık grafiği verilmiş bize. Baktığımızda sıcaklığın sıfır olduğu şu noktada tepkime yok. Yani enzim çalışmıyor. Sıcaklığı sıfırdan alıp yükseltmeye başladığımda tepkime hızı da ne oluyor? Aynı oranda artmaya başlıyor. Ve şu noktada bakın tepkime hızının en yüksek olduğu, maksimum olduğu şu noktada diyoruz ki burası enzim için optimum, yani ideal sıcaklıktır diyoruz. Bu noktadan sonra sıcaklık tekrar artmaya devam ederse, bakın sıcaklık buradan sonra hala artmaya devam etmiş şuraya doğru. Ne oluyor bu sefer? Tepkime hızı zamanla azalıyor ve şu noktada duruyor. İşte burada dikkat edeceğiniz iki tane faktör var. Ben optimum sıcaklık değerinde olan bir ortamı daha da ısıtırsam, sıcaklığını daha da artırırsam ne olur? Sıcaklık arttığı için enzimde protein yapıda olduğu için yapısı bozulur ve çalışmaz. Yani sıcaklık aşırı arttığında da enzim çalışmıyor. Sıcaklık çok düşük olduğunda da enzim çalışmıyor. Ama sıcaklık çok yükseldiğinde enzimin yapısı bozuluyor. Tekrar eski haline getirsek bile enzim çalışmıyor. Ama sıcaklığın çok düşük olduğu şuradan sıcaklığı optimum değere getirdiğimde yapısı bozulmadığı için ne oluyor? Enzim tekrar çalışmaya devam edebiliyor. Yani şu kısmın geriye dönüşü yok ama bu kısımda yapı bozulmadığı için sıcaklık artarsa enzim çalışabilir. Buranın bir e, geri dönüşümü var gibi düşünebilirsiniz. Geldik ikinci faktörümüze, su miktarına. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az yüzde on beş oranında suyun bulunması gerekir. Bunun en güzel örneği arkadaşlar tohumlarda görüyoruz. Mesela biz bir tohumu çimlendirebilmek için ne, ne yapıyoruz? Birazcık ıslatıyoruz. Çünkü orada var olan enzimlerin aktif, aktivite kazanabilmesi için suya ihtiyacı var. Suyla alakalı mesela fasulyeyi düşünelim. Fasulye tohumunu düşünelim. Biz fasulye tohumunu neden normalde su koymadan çimlenmiyor? Çünkü fasulye tohumunda yüzde on beşin altında su var. Yani o su enzim aktivitesi için yeterli değil. Dolayısıyla da ne oluyor? Enzim aktivite göstermiyor. Diyoruz ki bir ortamda yüzde on beşin altında su varsa enzimler o ortamda aktif değildir. Bakalım şurada grafiğimize. Tepkime hızı, yüzdesel olarak su miktarı.
Grafik, daha doğrusu enzim aktivitesi nerede başlamış? Bakın on beşin olduğu kısımda başlamış. Öncesi var mı? Yok. Dikkat ederseniz su miktarının artışına bağlı olarak bir noktaya kadar tepkime hızı artıyor. Ardından sabit kalıyor. Arkadaşlar su miktarı enzimin çalışabilmesi için çok önemlidir. Bu aklınızın bir köşesinde mutlaka kalsın. Evet, su miktarını arttırırsak enzim aktivitesi artar. Fakat enzimlerin, daha doğrusu bu tepkime hızının artışında bir tek su miktarı etkili değil. Dolayısıyla da sonsuza kadar bir artış beklemiyoruz. Belirli bir noktaya kadar artıyor. Sonrasında sabitleşiyor diyoruz. pH'e bakalım. pH'e baktığımızda arkadaşlar her enzimin en iyi çalıştığı optimum bir pH değeri vardır. Biraz önce sıcaklığı anlatırken ideal sıcaklık kavramından bahsettik ya. Burada da ideal bir pH kavramından bahsediyoruz. Enzimin en iyi çalıştığı pH değerine ne diyoruz? Optimum pH diyoruz. Peki ben enzimler için net bir optimum pH söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Çünkü enzimler değiştikçe optimum pH değerleri de değişecek. Ne demek istiyoruz? Hemen örnek üzerinden gösterelim. Şuradaki grafiğimizde yine tepkime hızı pH değeri grafiğine bakalım. Şimdi pepsin enzimi için baktığımızda pepsin enzimi nerede görev yapıyor? Midede. Bakın optimum çalıştığı değer kaç? iki. Amilaz için baktığımızda amilaz için yaklaşık yedi civarında olduğunu görüyoruz. Tripsin için baktığımızda da yaklaşık sekiz civarında olduğunu görüyoruz. Pepsinde farklı, amilazda farklı, tripsinde farklı. Dolayısıyla enzim değiştikçe optimum pH değeri de değişmiş oluyor. Yani ben pH değerini net olarak enzimler işte beş pH'da çalışır diyemem. Her enzim için bu durum değişkendir. Mesela pepsin enzimi için ne dedik? Midede görev alır. iki pH'da optimum etkinlik gösterir. Midemizde zaten asidik bir ortam. Veya işte amilaz için baktığımızda ağzımızın içinde var olan bir enzim. Nötr pH'da çalıştığını söyledik en iyi. Yaklaşık olarak ağız içimizin de pH'ı nötr civarında. Tripsine baktığımızda tripsin için mesela nerede görev yapıyor? İnce bağırsakta. İnce bağırsağımızın pH'ı yaklaşık olarak kaç? sekiz civarında. Dolayısıyla burası da yine bulunduğu yere göre ne yapıyor? Uyum sağlıyor. Şurada da tekrar edelim. Midemizde bulunan protein sindiriminde görev alan pepsin enzimi için ideal pH, optimum pH değeri iki iken ağzımızda bulunan ve nişastanın sindiriminde görev alan amilaz enzimi için optimum pH kaçtır diyoruz? Nötr ya da yedi civarındadır diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi de geldik enzim substrat yoğunluğu grafiklerine. Burada karşımıza üç tane grafik çıkacak arkadaşlar. İlk grafiğimizle başlayalım. Diyoruz ki ortamda yeteri kadar substrat varsa enzim miktarı arttıkça birim zamanda oluşan ürün miktarı da artar. Şimdi burada işi yapacak olan kim? Enzim. İstediğim kadar var. Yapılacak olan, ürüne çevrilecek olan şey ne? Substrat. Yani burada enzimin etki ettiği madde zaten substrat. Diyoruz ki ortamda yeteri kadar hem substrat var hem enzim var. Ne olur reaksiyon? Reaksiyon hızı arkadaşlar hem enzim hem substrat ikisi de yeteri kadar olduğu için reaksiyonumuz sürekli olarak artış gösterir. Çünkü hem işi yapacak olan enzimimiz yeterli hem de ürüne çevrilecek olan substratımız yeterli. Dolayısıyla da reaksiyon hızı grafiğe baktığımızda sürekli olarak artış gösterecek. İkinci grafiğimize baktığımızda, ikinci grafiğimizde diyoruz ki enzim miktarının sabit olduğu bir ortamda substrat miktarı arttıkça birim zamanda oluşan ürün miktarı önce artar, bir süre sonra sabit hızla devam eder. Ne demek istiyoruz burada? Şimdi işi yapacak olan enzim miktarı sabit. Substrat miktarı yani ürüne çevrilecek olan madde miktarı zaman içerisinde ne oluyor? Artıyor. Reaksiyon ne olur bakalım. Şimdi enzimim sabit olduğu için ben ortama sürekli substrat, sürekli bir iş ekliyorum. Ne olacak? Reaksiyon belirli bir noktaya kadar evet hızlanacak. Fakat belirli bir süre sonra ne olacak? Sabit hızla devam edecek. Bakın burada enzimi ve substratı şöyle düşünün. Substrat yapılacak olan iş gibi düşünün. Enzim de bu işi yapacak olan eleman gibi düşünün, tamam mı? Şimdi ortamda eleman sabit. Sayı olarak elimde belirli bir eleman var. Fakat ben sürekli iş miktarını arttırıyorum. Ne olacak? Belirli bir seviyeye kadar evet reaksiyon hızlanacak. Ama belirli bir süre sonra eleman sayısı sabit olduğu için ne olacak? Reaksiyon da sabit hızla devam edecek. Sonuçta belir, e, bu elemanın yani bu enzimin yapabileceği iş miktarı belli. Bu şekilde aklınızda kodlayabilirsiniz. Geldik üçüncü kısma. Bakıyoruz, diyoruz ki ortamda yeterli miktarda enzim varken substrat miktarı sınırlı ise substrat bitince reaksiyon sona erer. Şimdi bu sefer burada şundan bahsediyor. Ortamda yeteri miktarda enzim var ama substrat sınırlı. Yani eleman sorunum yok. Eleman istediğim kadar var, yeteri miktarda var. Fakat substrat miktarı sınırlı. Yani yapılacak olan iş miktarı sınırlı. Ne olacak o zaman? Mantık yürütün. Bu elemanlar bu işleri yapacak. Bir süre sonra iş miktarı sınırlı olduğu için iş bittiğinde reaksiyon da bitecek. Gelelim şurada bakalım tepkime hızı grafiğimize.
Eleman istediğim kadar var. Substrat belirli bir seviyede var. Şimdi bakın reaksiyon belirli bir noktaya kadar hızlandı. Evet. Fakat belirli bir süre sonra ne olacak? Önce şu şekilde devam edecek. Ardından buradaki substrat miktarı bittiği için reaksiyon önce azalacak, sonra da ne yapacak? Sona erecek. Bu mantıkla işçi ve iş mantığıyla bakarsanız anlamanız daha kolay olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Substrat yüzey alanı ve aktivatör, inhibitör maddelerin etkisiyle devam ediyoruz. Substrat yüzey alanının etkisine bakın, bakacak olursak, enzimler substrata dış yüzeyinden etki etmeye başlarlar. Bu yüzden substrat yüzey alanı ne kadar geniş ise reaksiyon hızı da o oranda artar diyoruz. Şimdi enzim substrata nereden etki etmeye başlıyor? Dış kısmından etki etmeye başlıyor. O yüzden bizim kullandığımız substratın dış kısmı ne kadar genişse, ne kadar girintili çıkıntılı bir yapısı varsa enzim etkinliği için o kadar hızlanacak, o kadar kolay olacak. Şöyle reaksiyon grafiğimize baktığımızda, reaksiyon hızımıza baktığımızda substrat yüzeyi ne kadar artarsa reaksiyon hızı da o oranda artış gösterecek. Yani şöyle bir grafik ortaya çıkacak. Buna bir örnek verelim. Diyelim ki elimizde bütün halinde et, kuşbaşı halinde et ve kıyma halinde et olsun. Şimdi bütün haldeki etin, kuşbaşı etin ve kıyma halindeki etimizin üzerine hidroliz enzimleri yani sindirim enzimlerini koyarsak ne olur diye bakalım. Hangisinde daha doğrusu daha hızlı bir sindirim meydana gelir diye bakalım. Arkadaşlar hangisinde yüzey alanı en yüksek? üç ile gördüğümüz kıymada yüzey alanı daha geniş. Sonra kuşbaşında, sonra bütün halindeki ette. O zaman enzimler hangisinde yüzey en fazlaysa onda daha hızlı etki edecek. Dolayısıyla hangisinde sindirim işlemi daha hızlı meydana gelir diye bakarsak kıymada en hızlı, kuşbaşı ette ikinci sırada, en yavaş olarak da bütün halinde ette meydana gelir. Sebebi neymiş? Substratın yüzey alanının geniş olmasıymış. Ne kadar geniş yüzeye sahipse substrat o kadar hızlı bir sindirim meydana geliyor. Hatta yemek yerken arkadaşlar şöyle söylerler. Yemeğinizi ağzınızda mümkün olduğu kadar çok çiğneyin. Neden? Çünkü ben ağzımda o yemeği ne kadar fazla çiğnersem aslında enzimlerin etki edeceği substratın yüzey alanını da o kadar genişletmiş oluyorum. Dolayısıyla ne kadar fazla çiğnersek o kadar kolay bir sindirim meydana gelmiş olur.
Aktivatör ve inhibitör maddelerin etkisiyle devam edelim. Aktivatör ve inhibitör ne demek? Önce tanımla başlayalım. Enzimlerin etkinliğini arttıran maddelere aktivatör madde diyoruz. Mesela buna bir örnek verelim. Midemizde bulunan hidroklorik asit. Hidroklorik asit arkadaşlar pepsin enzimi için aktivatördür. Pepsin normalde pepsinojen halinde salgılanıyor. Sonu jenle bitiyor. Yani inaktif. Şimdi bu inaktif haldeki pepsinojeni aktif olan pepsine çevirmesini sağlayan bu hidroklorik asit dediğimiz aktivatör. Yani aslında pepsin enzimi için hidroklorik asit bir aktivatördür. İlla aktivatör deyince böyle bir şey aklınıza gelmesin. Mesela enterokinaz dediğimiz bir enzim var. Bu da tripsinojen dediğimiz enzime, bakın yine jenle bitiyor, tripsinojen. İnaktif haldeki tripsinojeni aktif haldeki tripsine çeviriyor. Yani enterokinaz dediğimiz enzim de başka bir enzim için aktivatör görevi görmüş oluyor. Bunu da buraya örnek olarak ekleyebiliriz. Peki inhibitör ne demek? Enzimlerin etkinliğini yavaşlatan veya durduran maddelere inhibitör madde diyoruz. Enzimimizin etkinliğini yavaşlatacak ya da durduracak. Ne olabilir örnek? Civa, kurşun, kadmiyum, arsenik, ağır metaller, tarım ilaçları, yılan, akrep, örümcek zehri, bunların hepsi ne yapıyor? İnhibitör madde özelliği gösteriyor. Karşımıza iki tane grafik çıkar bunlarla alakalı arkadaşlar, bilelim. Grafiğe baktığımda reaksiyon hızı zaman içerisinde ne olmuş? Artmış. O zaman bu benim için nedir? Enzim artı aktivatör grafiğidir. Yani enzimler, e, enzimlerin yanında aktivatörün de olduğu grafiktir. Yandaki grafiğe baktığımda reaksiyon hızının zaman içerisinde yavaşladığını ve durduğunu görüyorum. Bu da nedir? İnhibitör ve enzimin olduğu ortamdır. Yani enzime aktivatör kattığımda reaksiyon hızı ne oluyor? Artıyor. Enzimin yanına inhibitör koyduğumda ne oluyor? Reaksiyon hızı yavaşlıyor ve sonunda da duruyor. Ha, enzimler normalde de zaten bildiğiniz gibi çok yüksek hızlarda çalışıyor. Ama aktivatör var olan bu hızı da daha da katlamasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri anlattık ve tamamladık. Bir sonraki dersimizde enzimlerle ilgili soru tiplerinden birkaç tanesini göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.